Şimdi Lionel Messi gidiyor. Messi pas şimdi Alexander. Alexander hadi oğlum. Hadi hadi. Pas şimdi Messi'ye. Messi hadi. Çalımaya. Hadi Messi. Vur kaleci. Son. Seken top direkt. Direkt. Bu arada arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Offside'miş yani. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES Futbol 2025 yapıyoruz. Maça başlayacakken başladım. Çünkü şey yapınca zaman çok oluyor ve video yükleyemiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar böyle oyuna girip maçı başlattıktan sonra yapıyorum. Video başlatıyorum. Neyse Jorginho, Alexander, oğlum Foden ya. Ya Rabbi Foden rakipler bizden belli de amına koyayım. Neyse. Bu arada bir tane hesap var. Video ay maçı bitirdikten sonra size gösteririm. Ona lütfen rica edersem abone olur musun? Neyse. Hadi son. Hadi adamsın. Foden güzel. Hadi. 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 Ara pas. Güzel Messi. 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 Ortanı. Çok iyi orta. Jorginho. Obo. Donnarumma. Donnarumma. Neyse. Hadi Havertz. Adam. Son. Son. Oğlum Alexander ya. Rakipte de bize de Alexander var. Hadi oğlum. Ha adam. Hadi Foden. Foden uç. Hadi Foden koş. Hadi adamsın. Hadi güzel. Güzel. Pası şimdi Jorginho. Arkası. Arkası dönük. Arkası dönük. Topuk golü. Topuk golü. Topuk topuk. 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 Topuk golü. Topuk. Topuğundan attı. Topuğuyla attı. Topuğuyla. Jorginho. Boş ver bak oradan Messi. Ay Foden geliyor vurdu kaleci. Ay pasını verdi. Ondan sonra aldı arkası döndü vurdu. Golü attı. Ya topuk golü. Topuk golü attı. Harika. Ama bebek gibi gol ha. Hadi devam. Şimdi hadi Dinko. Hadi Mordecai da o. Şimdi son. Obo Alexander. Güzel Messi. Valverde. Hadi Valverde. Hadi şimdi Messi. Messi. Messi Alexander. Alexander. Hadi. Hadi. Şöyle pas. Gidiyor. Jorginho. Hadi oğlum. Hadi vur. Gol. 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 Jorginho. Jorginho. İkinci gol. İkinci gol. Jorginho.
Harika. Harika gol. Devam. Şimdi Jorginho, haydi adamım. Haydi oğlum. Haydi 3 mü? 3 mü? 3 mü geliyor? 3 mü geliyor? Jorginho. Harika. O nasıl goldü galiba? Şey, rakip santraya başlayacaktı. Koptu. Gitti gitti, vurdu, golü attı. Oğlum şimdi efsane oldu ha. Neyse, devam. Şimdi. Deyince. Hadi hadi. Valverde oğlum. Hadi bizim Valverde kapsana. Haydi o. Valverde izliyorlar. Oğlum şey de izliyor. Ya, oyuncu gibi izliyor. Yedekler gibi izliyor. Hobo. Ya yeter yeter. Hadi 45 artısı yaptım. Havadan. Obo. Ayağının ucuyla şey yaptım. Neyse. İlk yarı 3-0. İlk yarı böyle. İstatistikleri okuyacağım. Ve topa sahip olanlar %52, 58, rakipte 42. Bir de 6 şut çekmiş, onlar hiç şut çekmemiş. Bizim bütün şutlar kaleye bulmuş, çekmedikleri için hiçbir şey bulmamış. Biz bir kere yapmışız, onlar yapmamış. Biz bir kere yapmışız, onlar yapmamış. Köşe vuruşunu hiç kimse kullanmamış. Rakip bir tane serbest vuruş kullanmış. Biz 25, onlar 17 pas. Onların pasları <coughs> 7 ikisi. 25'te 22'si en iyi pas. Bir kere orta açmışız. Onlar iki kere, bir üç kere top kesmişiz. Çalımlar. Çalım yani biz 3 kere onları çalım atamamış. Bizimki hiç kurtarış yapmadı çünkü bize hiç şut gelmedi. Rakip iki kere kurtarış yaptı. Burada bir kadroda bir değişiklik olmuş. Oğlum hepsi 60'lık amına koyayım. 70'lik veya 80'lik olmalı bir saniye.
Ya nasıl bir güzel bir kız.
Hadi neyse. Verdi. Bu rakibi normal asıldı.
Lan gelsene. Hoppa. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Var güzel. Pas. Jorginho. 4 mü? 4 mü kaleci? İşte Messi. Orta. Kaydı o direkt. Direkt. Kaydı. Bruno Fernandes. Pazar. Pazar. Gerçekten pazar. Fagioli. Fagioli. Hadi Fagioli. Fagioli. Valverde adam. Valverde. Kaydo. Kaydo. Jorginho. Ay Jorginho. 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 4-0 yapıyor. 4-0. Jorginho. Jorginho 4-0. İnce. Jorginho. 5 mi? Hadi 5 mi? 5 mi? 5 mi Jorginho'dan derken Santonja. Gianluigi Donnarumma. Son adamsın. Hadi kaydı. Fagioli. Son Araşın kaydı. Oğlum Fagioli ya. Hadi. Şimdi aha kaydı. Hadi son. Hadi oğlum. Hadi bir ara pas gel. Hadi tuttu. Alan. Harika tutuş ama. İşte o Jorginho. 5 mi geliyor dedim. 5 geldi. 5 mi geliyor dedik. 5 geldi. Jorginho. Jorginho. 5 mi geliyor dedik. 5 geldi. Bir maçta 5 gol. Jorginho'dan. Bu arada arkadaşlar gollerin hepsi güzel değil mi? Bence harika ya gollerin hepsi arkadaşlar.
Ama Beytullah benim gözüme sürüyor.
Neyse. Hadi. Şimdi Dino. Dino. Foden. Hadi. Hadi Foden. Haydi. Haydi bir tane senden mi gelecek? Haydi. Top dışarıda. Kaydo. Ay kaydo diyor. Foden. İyi denedi ama. Oğlum ceza sahası niye geçemiyoruz la kalecideyken? Neyse. Hadi. Robertson, Andrew Robertson. Ha Messi. Fena olduk ha.
Fagioli. Valverde. Opo. Geldi arkadaşlar geldi falan. Hadi Jorginho. 6. 6 mı dedik? 6 geldi. <coughs> 6 mı dedik? 6 geldi. Tek oyuncudan bir maçta 6 gol. Bir oyuncudan bir maçta 6 gol. Bir oyunda, bir maçta 6 gol. Bir maçta 6 gol. Bir maç 6 gol. Jorginho. Satura. Pası verdi derken kaydı. Hadi Jorginho. 7 mi atarsın? Atarsın derken. Ama Pari. O Valverde. Pis ha. Neyse. Oy, pas güzel. Hadi Jorginho. Jorginho kaleci. Jorginho. Taktik yok. Şimdi şöyle güzel bir orta. Kaydı. Kaydı. Vuramadı. Tekrar derken Marcio'ya. He, faul var şurada. He, hiçbir şey yapmamışız. <gasps> Nasıl kırmızı?
Hadi bakalım.
Abi bir şey yapmadı. Nasıl kırmızı kart? Bak hele. Bu pozisyon kırmızı kart. Bu pozisyon mu? Arkadaşlar görüyorsunuz mu adaleti? Kırmızıya gide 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 buna verir kırmızı. O da son dakikada. Son dakikalar. Ama hatta 10 kişi kaldı. Bir oyuncudan tek maçta 6 gol. Bir oyuncudan tek maçta 6 gol. İşte bu. Neyse arkadaşlar, zaman bitmeden çabuk şey yapmamız lazım. Çıkıp sana size göstereceğim hesabı göstereyim hemen, dur. Bak girsene. Heh, girdik. Nerelere girmişiz ama.
Gidin babayı açın babayı.
Evet, Nerede? Dur.
Ben de babayı
Dur, Leys Ailesi. Leys Aslan ailesi.
Hayır.
Şiyas Leys.
Dur bir dakika. Bak ikini al. Bak iki.
Leys. Şöyle girdik. Aha bakın bu. Size söylediğim hesap. Bu benim arkadaşım. Bu böyle. Böyle. Bak arkadaşlar, lütfen bu kanala abone olun ve daha fazla böyle video için like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın ve bağlantıyı kopyalayın. Allah'a emanet olun, sizleri seviyorum. Görüşürüz.